Hep birlikte baş parmaklarımızı havaya kaldırıyoruz ve hep birlikte and içiyoruz. Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı ve bütün İslam alemini bu lanetlenmiş Siyonistlerin zulmünden kurtarmak için bütün İslam alemini Siyonizmin işbirlikçisi yöneticilerden kurtarmak için Büyük İsrail planını kaldırıp atmak için Büyük İsrail yerine İslam Birliği'nin kurulması için Özgür Kudüs'te, Özgür Mescid-i Aksa'da en kısa zamanda şükür namazımızı eda etmek için canla başla çalışacağıma söz veriyorum. Gazamız mübarek olsun.